Ebu Said Hasan el-Basri'den rivayet edildiğine göre Aiz bin Amr radıyallahu anh Ubeydullah İbni Ziyad'ın yanına girdi ve "Ey oğlum, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yöneticilerin en kötüsü idaresi altındaki insanlara karşı katı ve kaba davrananlarıdır buyurduğunu işittim. Sakın sen onlardan olma" dedi. Ubeydullah İbni Ziyad, Aiz'e "Sen otur. Çünkü sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının, onun kepeği gibi döküntü takımındansın" dedi. Aiz bin Amr, onlar arasında onun kepeği gibi döküntü takımından olan mı var ki? Onun kepeği gibi döküntü takımından olanlar onlardan sonra ve onlar dışındakilerin arasından çıktı dedi. Diğer bir rivayette de Huzeyfe radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Canımı gücü ve kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, ya iyilikleri emreder ve kötülüklerden nehyedersiniz ya da Allah kendi katından yakın zamanda üzerinize bir azap gönderir. Sonra Allah'a yalvarıp dua edersiniz ama dualarınız kabul edilmez. Kıymetli dinleyenlerimiz, bu hadisi şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Sahabenin hepsi iyiliği emir ve kötülüğü nehi konusunda titizdirler. Doğru bildikleri bir şeyi söylemekten çekinmezlerdi. 2. Ehli sünnet itikadına göre bütün sahabiler faziletli olup saygıya layık kimselerdir. 3. Marufu emir ve münkeri nehi vazifesi yerine getirilmezse Allah azabını gönderir. 4. Gücü yetenler iyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırma görevini yerine getirmeyince ceza bütün topluma şamil olur. 5. Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmeyenlerin duaları da kabul olunmaz. 6. Dini bir hakikati, önemli bir meseleyi tebliğ ederken söze yeminle başlamakta bir sakınca yoktur. Cenab-ı Hak bu hadis-i şerifleri hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.